Merhaba Pendikli TV izleyicileri. Pendik Spor tesislerindeyiz. Yanımızda Pendikspor Teknik Direktörü Osman Özköylü var. Hocam tebrikler. 3-1'lik galibiyet. Sonradan açılan bir oyun. 1-0 geriye düştünüz. Sonra 3-1 galip geldiniz. Neler aktarmak istersiniz?
Tabii uzun zamandır İstanbul'da yaşanan soğuk havadan sonra, karlı havadan, yağmurdan sonra bir yanda en az 15-16 derecelik bir ısı farkına gitmek yani futbolcularımız, bizleri, hepimizi biraz böyle etkiledi, yani salladı tabiri caizse. Maçın başlangıcındaki o alışma süreci, o etkilendiğimiz dönemi 1-0 geriye düşerek geçirmek tabii bizim adımıza biraz dezavantaj gibi görünse de oyunun ilerleyen dakikalarında hem oyuna hakim olduk hem sahaya, havaya adapte olduk. Kendi oyunumuzu doğru şekilde oynamaya başladık ve neticesinde maçın tamamında aslında baktığım zaman iyi oynayan, goller arayan, pozisyon arayan, topa sahip olan bir Pendikspor vardı. Beklediğimiz oyunu büyük oranda futbolcu arkadaşlarımız ortaya koydular. Tarsus takımı aslında baktığın zaman iyi bir takım. Sezon başından itibaren ciddi yatırımlar yapmış. Belki de sezon başı gruplar belli olduğunda bu grup içerisinde Urfaspor'la beraber en iddialı takım olarak görünüyordu. Ama sezonun genelinde performans olarak çok geride kaldılar. İkinci yarı ciddi takviyeler yaptılar. Tekrar üst gruba yaklaşmak için, playoff şanslarını zorlamak için. Belki bizim maç onlar için böyle tam bıçak sırtı final maçı diyebileceğimiz bir maçtı. Onlar da konsantreydiler. Bizim o havaya alışma dönemindeki sersemliğimiz diyelim, tam oyunumuzu oturtamamamız, tam anlamıyla oyunun içine giremeyişimizden kaynaklı bir yan top devamında yediğimiz bir gol oldu. Onlar da bu ilk bölümde, 20 dakikalık bölümde biraz daha üzerimize gelmeye çalıştılar. Ama sonraki bölümlerde çok fazla onların tehlikeli atakları olmadı. Oyunun tamamen kontrolünü aldık. İyi de pozisyonlar bulduk. Çok da güzel goller attık. Sonradan oyuna giren arkadaşlarımızın yapmış olduğu katkı çok çok önemli. Bu katkıyı hem 1922 Konya maçında aldık, hem Erzincan maçında aldık, hem bu maçta aldık. Kadromuzun geniş ve kaliteli oyunculardan kurulu olması, sonradan giren oyuncularımızın maça katkısında bize çok artı kazandırıyor. Hepsi yetenekli, hepsi özel oyuncular. Bu lig için çok farklı oyuncular. Onlar da farklarını ortaya koyuyorlar. Oyuna girdikleri zaman skora etki ederek maçın kazanılmasında takıma katkı yapıyorlar.
Hocam, lider olmanız dolayısıyla sanırım her rakip daha fazla özgüvenli bir şekilde Pendikspor'un karşısına çıkıyor. Daha mücadeleci bir oyun anlayışı sergiliyor. Bir sonraki iç saha maçınızda seyircisiz oynayacaksınız. Pendikspor'un aldığı ceza dolayısıyla bu etkileyecek mi oyun anlayışınızı?
Yani bizim oyunumuz her zaman aynı olacak ama tabii ki özellikle iç sahada taraftarımızın enerjisi çok yüksek. Onların sahada bize verdiği motivasyon çok daha farklı oluyor. Bazen işte bu enerjinin yüksek oluşu, motivasyonun yüksek oluşu bizim saha içinde bazen dengeleri kaybetmemize sebep oluyor. Çünkü bir an önce onların istediği sonuca ulaşmak için, galibiyete ulaşmak için herkes, her oyuncu bazen bireysel bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aslında bizim oyunumuzun içinde hiçbir zaman bireysellik ön plana çıkmaması gerekiyor. Biz takım halinde oynayan, birlikte topa sahip olan, oyunun her bölümünde hem top bizdeyken hem top rakipteyken bunu bir bütün olarak oynaması gereken bir takımız. Yani sürekli bunu çalışıyoruz. Sürekli bunu oyuncularımız üzerinde empoze etmeye çalışıyoruz. Zaman zaman bunun ayarını kaçırdığımız zamanlar oluyor işin açıkçası. Bu bizim için aslında istediğimiz bir durum da değil. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ama tabii ki her zaman seyircinin oluşu, oyuncunun motivasyonunu bir kat daha yukarı çıkarıyor. Oradaki o keyfi yaşamak, maçtan sonra kazanmanın mutluluğunu taraftarla beraber yaşamak bambaşka bir duygu. Bu hafta maalesef seyircisiz oynayacağız. Ama biz o seyircinin verdiği coşkuyu kendi içimizde yaratmaya çalışacağız. O coşkuyu, o enerjiyi saha içinde oyunumuzla yüksek tutmaya çalışacağız. Rakip üzerinde baskı kurarak bunu yükseltmeye çalışacağız. Enerjimizi kendi içimizde yükselteceğiz. Mecburuz buna. Biz şu anda en yakın rakibinden 16 puan önde olan bir takımız. Her takımın bizi yenmek istemesi, bize karşı ekstra bir motivasyon ortaya koyması çok çok önemli. Çünkü sen hedef takımsın. O hedef takımı da herkes yenmek ister. Yendiği zaman onlar için ayrı bir motivasyon kaynağıdır bu. Ayrı bir mutluluk olur. Biz de buna müsaade etmemek için her zaman daha dikkatli olacağız. Her maç daha fazla mücadelemizi ortaya koyacağız. Ciddiyetimizi ortaya koyacağız. Asla gevşeme, rehavete kapılmadan kazanarak yolumuza devam etmek en büyük arzumuz. Ne kadar kazanabiliyorsak bizim için o kadar iyi. Hem bu kulüp için, hem bu kulüpte görev alan teknik ekibi için, futbolcusu için, yönetimi için, hepsi için ayrı bir bence kariyerlerinde, geleceklerinde artı kazandıracak çok önemli bir etkendir bu. İnşallah oyuncu arkadaşlarımızla beraber bu ciddiyeti cumartesi günü sahada göstererek zor bir maçtan, belki de bu dönemde oynayacağımız en zorlu rakiplerden bir tanesiyle oynayacağız. Çünkü deplasmanlarda Ispartaspor Bizden sonra en fazla puan toplayan takım, en fazla maç kazanan takım, deplasmanları çok iyi oynayan bir takım. Dikkatli olmamız gereken ve mutlaka analizlerimizi doğru yapıp bu konuda tedbirlerimizi iyi alarak kazanmamız gereken bir maça çıkacağız. İnşallah oyuncu kardeşlerimizin sahadaki mücadelesiyle, iyi oyunuyla, enerjisiyle bu maçı da kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Hocam seyirci taraftar demişken dün de taraftarlarla birlikteydiniz. Pendikspor Taraftar Grubu Magnifico'nun 15. yıl dönümü kutlandı. Neler aktarmak istersiniz? Nasıl bir atmosfer vardı?
Yani gerçekten çok güzel şeyler bunlar. Yani Pendik bir ilçe takımı olmasına rağmen bu ilçede yaşayan insanların takımlarına bu kadar sahip çıkması, bu kadar takımla iç içe olması çok güzel sahneler bence. Yani bunu birçok il takımında, büyük camialarda gördüğünüz bir şeyi burada küçük bir camia gibi görünse de aslında kendi camiasına çok sahiplenen büyük insanlar var burada. Bunu da görmek güzel. Yani bu beni çok mutlu ediyor, çok da etkiliyor. Hiç böyle bir şeyi inanın ben buraya gelirken beklemiyordum açıkçası. Yani Pendik bir ilçe takımı, bir semt takımı. Burada işte insanlar futbol izlemek için gelirler ama öyle değil. Burada gerçekten bir Pendikspor taraftar gerçeği var. Takımına sahip çıkan, takımının %100 arkasında olan, maçın birinci dakikasından 90. dakikaya kadar susmayan, her türlü iyi anında da kötü anında da takımına %100 destek veren bir taraftar grubu var. Bir seyirci topluluğu var. Bu da çok memnuniyet verici. Onların da kuruluş yıl dönümlerini kutluyorum. Desteklerini her zaman beklediğimizi de zaten onlar da biliyorlar.
Hocam teşekkür ediyoruz röportaj için. Bundan sonraki müsabakalarda da başarılar diliyoruz. Her zaman dediğimiz gibi sonu şampiyonluk olsun.
İnşallah. Teşekkür.